Evet, gelelim alkinlerde adlandırmaya. Sistematik adlandırma sistemine göre adlandırma yapacağız. Alkinlerin adlandırılması alkenlerin adlandırılmasına çok benziyor. O yüzden buradaki kurallar tıpkı oradaki gibi. Bakalım nasıl adlandıracağız. İlk kuralımıza bakıyoruz. Üçlü bağ taşıyan en uzun karbon zinciri seçilir. Tabii ki de üçlü bağ taşıması gerekiyor. Çünkü biz alkin adlandırması yapıyoruz. Alkin adlandırması yaparken diyelim ki şu şekilde gittiniz ve en uzun karbon zincirini seçtiniz ama içerisinde üçlü bağ olmadığı için hiçbir anlamı yok. Bakın, üçlü bağ taşıyan en uzun karbon zincirimiz bu şekilde olabilir. İkinci kurala bakalım. Üçlü bağ yakın uçtan karbon atomlarına numara verilir. Arkadaşlar, alkini alkin yapan en önemli fonksiyonel grubu, işlevsel grubu neresi? Üçlü bağ. O zaman tabii ki de üçlü bağa yakın uçtan numara vereceğiz. Numarayı veriyorum. Sol taraftan, yakın uçtan ve bu şekilde altı karbona kadar numaramı verdim. Üçüncü kuralımıza bakalım. Adlandırma yapıyoruz artık. Adlandırmada diyor ki dallanmaların mutlaka yer ve adlarını belirtin. Zaten alkenlerde de böyle yapmıştık. Belirtelim. Bakın, üçüncü karbonda şurada bir dallanma görüyoruz. Peki bu dallanma nedir? Hatırlayalım. üç karbonlu alkanımızın ismi propandı. Onu bir dallanma şeklinde zincire bağlayabilmek için önce bir hidrojen eksiltip öyle bağlayacağız. O yüzden hidrojen eksilttiğiniz zaman alkanlardan elde ettiğiniz grubun ismi de alkildi. O zaman bu da propan değil, propil olacak. Ama propilin iki tane yapısının olduğunu hatırlıyorum ben. Şu şekilde ucundan bağlandığı, yani birinci karbondan bağlandığı durum. Bir de şu şekilde ikinci karbonundan bağlandığı durum. Üstteki örnek neydi? N-propil. Alttaki örnek neydi? İzopropil. Bu üstteki örneğe benziyor. O zaman söyleyelim şimdi. Üçüncü karbonda N-propil taşıyan söyledik. Sonra ne yapıyoruz? Üçlü bağın yerini belirtiyoruz arkadaşlar. İlk denk geldiği yeri söylüyoruz. Birinci karbonda üçlü bağımız var anlamında bir dedim. En uzun karbon zincirindeki alkine göre adlandırma bitirilir. Altı karbonlu alkinimiz heksin. Evet, bu şu anlama geliyor. Siz bu tip bileşiklerde okuduğunuz zaman en sona aslında ilk önce dikkat edeceksiniz. Heksin, yani altı karbonlu bir zincir. Bir heksin, yani birinci karbonunda üçlü bağ var. Sonra da üçüncü karbondan bir tane N-propil çıkmış şeklinde düşünebilirsiniz. Evet, başka bir kural. Birden fazla üçlü bağ varsa bunların her birinin yerini tek tek söylemek zorundasınız. Sonra da di-in, tri-in, tetra-in gibi takılar eklemelisiniz. Alkenlerde de hatırlarsanız dien, trien gibi takılar ekliyorduk. Bu anlamda aynı mantık. Evet, üçlü bağ taşıyan en uzun karbon zincirimi belirttim.
Üçlü bağ yakın uçtan karbon atomlarına, hidrojene sakın numara vermeyin arkadaşlar. Numara verdim. Yakın uçtan numaralandırmamı yapınca sekiz karbona kadar ulaştığımı görüyorum. İlk önce dallanmaları mutlaka bir söyleyelim. Evet, dördüncü karbonda ve beşinci karbonda ne var? Dibrom var. Sonra üçlü bağların yerlerini söyleyeceğiz. İlk denk gelenleri söylüyoruz her seferinde. Birinci karbonda ve altıncı karbonda var arkadaşlar. Okta diyoruz, sayıyı belirtiyoruz. Di-in diyerek iki tane üçlü bağı söylemiş oluyoruz. Evet, burada bakın çok önemli bir notumuz var. Bu beşinci madde olarak da yazılabilir. En uzun karbon zincirinde hem üçlü hem de ikili bağ varsa kime yakınsa o uçtan numara yapabilirsiniz. Ama asıl konuşmak istediğimiz şey şurası. Ancak üçlü ve ikili bağ her iki uca eşit uzaklıkta ise arkadaşlar ikili bağ öncelik tanıyoruz. Mesela birçok öğrenci bu konuyu ilk gördükleri zaman alkinleri daha sonradan öğrendik diye üçlü bağın öncelikli olacağını düşünüyor olabilir ama gördüğünüz gibi alfabetik sıra şeklinde aklınızda tutabilirsiniz yine. N, in'den önce gelir. Örneğimiz üzerinde konuşalım isterseniz. Görüyorsunuz en uzun zincirimiz burada yine şu şekilde basit bir şekilde verilmiş. Sol taraftan geldiğiniz zaman birinci karbonda üçlü bağ ama sağ taraftan geldiğinizde de birinci karbonda ikili bağ olduğunu görüyoruz. Ne dedik yukarıda? İkili bağ öncelik tanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Adlandırmasını nasıl yapacağız? Evet, bunun üç tane adlandırmasını yapacağım. Dikkat edelim lütfen. bir heksen, yani birinci karbonda ikili bağ taşıyan altı karbonlu bir alken. beş, şimdi neyden bahsedeceğim? Üçlü bağdan bahsedeceğim. Sakın heksin demeyin arkadaşlar. Dersek ne olur hocam? İki defa hegzayı kullandığımız için on iki karbonlu bir durumdan bahsetmiş oluruz. Peki bu durumda ne yapacağız? Yani beşinci karbondaki üçlü bağı nasıl belirteceğiz? beş in diyoruz. Evet, bir heksen beş in. altı karbonlu bir zincirin birinci karbonunda alken olduğunu giriş kelimemle belirtiyorum. beşinci karbonda da in diyerek orada bir üçlü bağ olduğunu söylüyoruz. Şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. bir N beş heksin. Evet. Yine önceliği fark ettiyseniz kime verdim? Alkene verdim. Ama uzun zinciri alkinle beraber söyledim. Ya da şunu da duyabilirsiniz. Hexa altı karbonlu bir zincirde bir de en var, beşte in var. Bunun üçü de sistematik adlandırma sistemine girer. İstediğinizi kullanabilir veya gördüğünüzde doğru diyebilirsiniz. Evet, birkaç tane örnekten bahsedelim şimdi. Neydi kuralımız? En uzun karbon zincirini seçtikten sonra üçlü bağa yakın uçtan numara vermek. Şimdi burada ben bir ve iki şeklinde numaralar verdiğim zaman etin tabii ki de bu yapı. bir diyecek miyim? Alkenler dersinde de çok benzer örnekler yapmıştım. Demeyeceğiz arkadaşlar. Nedeni bu yapının izomeri yok. Yani iki etin diye bir yapı olmadığı için bir etin demek gereksiz yere harf, kelime kullanmak anlamına geleceği için izomeri olmayınca numarayı söylemiyoruz. Hemen yanındaki propin örneğine bakalım. Burada mesela birinci karbonda görünüyor değil mi? Peki ikinci karbonda olma ihtimali var mı? Yani ben karbonları şu şekilde yazdığım zaman o zaman da bir numarayı yine burası almayacak mı? Yani ne olursa olsun propin yapısında illa uç tarafta olacak üçlü bağımız. O yüzden burada da propin yazıyoruz ama bir propin yazmıyoruz. Çünkü iki propin diye bir yapı yok. İzomeri yok arkadaşlar. Evet, arka arkaya verdim. Şimdi bu iki örneğe bakın. İkisi de dört karbonlu. Evet, bilerek bu örnekleri şimdi verdim. Çünkü baktığınızda ikisi de dört karbonlu bütin yapılarını anlatacak ama aynı yapılar değil. Gördüğünüz gibi üçlü bağların yerlerinden kaynaklanan bir konum izomerliği var. O yüzden en uzun zinciri seçtim örneklerimde. Bakın yakın uçtan burada numara verdiğimde birinci karbonda, burada tam ortada gördüğünüz gibi ikinci karbonda. Yani burada numarayı vereceğiz. Şöyle bir şey yok arkadaşlar. Üçlü bağ birinci karbona denk geldi diye söylemiyoruz değil. İzomeri yoksa söylemiyoruz. Bakın burada izomeri var. Bir bütin var. Bir de iki bütin var. O yüzden söyledik. Evet. Örneğimize bakalım. Üçlü bağ taşıyan en uzun karbon zincirini seçtim. Buraya kadar geldim. Sol taraftan devam edeyim. Aşağı mı gidelim? Evet. Bu çok klasik bir örnek. Daha önceki derslerimizde de gördük. Oradaki iki karbona doğru devam ettik. Üçlü bağa yakın uçtan karbon atomlarına numara verdik. Şurayı yedi sekiz diye iki karbonu hayal edip açıyorsunuz. Önce dallanmaların yer ve adlarını söylüyoruz arkadaşlar. Bakın üçte, üçte ve dörtte tri yani üç tane brom var. beşte klor görüyorum. altıda sol tarafa doğru metil görüyorum. Bütün dallanmaları söyledim. Şimdi de üçlü bağın yerini belirtelim. Birinci karbonda oktin, en uzun zincirimiz sekiz karbonlu olduğu için kendisi bir alkin.
Evet, birden fazla üçlü bağ olması durumu. Bunu konuşmuştuk. Örneklendirelim tekrardan. Üçlü bağ sol tarafta daha yakında gördüğünüz gibi. birde ve üçte ilk denk gelen üçlü bağların yerlerini söylüyoruz. Penta, beş karbonlu bir zincirde diin, iki tane üçlü bağ var. Sağ tarafta bir iskelet formül, çizgi bağ formül görüyoruz. Burada zaten arkadaşlar en uzun zincirimiz gördüğünüz gibi çok açık. Ben burada alken örneğini daha önce size vermiştim arkadaşlar. Şimdi buraya baktığınızda bir alken yapısı görüyoruz. Peki hocam biz iskelet formülde alkin olduğunu nasıl anlayacağız? Geleceğiz arkadaşlar, bakın buraya birer tane daha bağ koyacağız. İşte artık bu bir ne oldu? Alkin oldu. Hatta alkatriin oldu. Yine aynı şekilde numaralarımızı verelim. bir, iki, üç, dört diye yakın uçtan. Ve hemen adlandıralım. birde, üçte ve beşte. Okta ne diyeceğiz? Tri, in diyerek adlandırmamızı yapmış olacağız. Evet, gelelim şimdi asetilenden türetilmiş özel adlandırmaya. Bu adlandırma şeklinde alkanlarda da görmüştük. Metandan türetilmiş özel adlandırma vardı. Biz bunlara yaygın adlandırma da diyoruz arkadaşlar. Yani bizim bu sistematik adlandırma sistemimiz olmadan önce bu adlandırmalar çok kullanılıyordu. O yüzden günümüzde halen kullanımı devam ediyor. Evet, burada bütün olay asetilen etrafında gerçekleşiyor. İlk önce size asetileni bir hatırlattım. Bakın C iki H iki etin olarak bildiğimiz özel adı da asetilen olan alkinimiz. Buradaki olay şu şekilde gerçekleşecek. Bakın, asetilenden hidrojen koparttık diyelim mesela sağ taraftan. Ama karbon karbon üçlü bağı taşıyan bu iki karbonu halen asetilen olarak düşüneceğiz. Yani bitirirken asetilen diye okuyacağız. Mantık şu, asetilene ne bağlanmış? Bakın burada metil bağlanmış. O yüzden bunu metil bağlı asetilen diye okuyoruz. Evet, bunun asetilen olmadığını ben de biliyorum. üç karbonlu bu propin yapısı. Ama özel adlandırmadaki mantık üçlü bağ taşıyan karbon atomlarını asetilen gibi görüyoruz. İkinci örneğimizde daha iyi anlayacağız. Bakın şurayı ne olarak hayal edeceğiz? Asetilen. Evet, asetilene ne bağlamışız? Sağdan ve soldan metiller bağlamışız. O yüzden dimetil.
asetilen diyoruz. Normalde sistematik adlandırmaya göre bunun adı iki bütin. Burada yine aynı şeyi yapacağız. Yani sağındaki solundaki yapıları söylüyoruz arkadaşlar. Ne görüyoruz? C iki H beş. İki tane hem de. Dietil asetilen diyebiliriz. Örnekleri biraz çeşitlendirelim. Burada asetilen yapımız var. Yani öyle olduğunu hayal ediyoruz. Ne bağlanmış? Etil. Bunu hatırladınız mı? Alkenlerde. Etenden bir hidrojen koparttığınızda elde ettiğiniz yapıya etenil, özel ismine ise vinil deniliyordu. P V C örneğinden hatırlayanlar olabilir. Etil, vinil, asetilen. Burada ise asetilen yapımıza iki tane halkalı yapı bağlanmış. Ne bunlar? Siklopropan. Ama siklopropan diye bağlayamazsınız. Nasıl bağlamalısınız? Bir tane hidrojeni kopartıp öyle bağlamalısınız. O yüzden de o propandaki an ekini kaldırıyoruz, il ekini getiriyoruz. Yani iki tane siklopropil bağlı kime? Asetilene. Bu şekilde adlandırabiliriz. Bunlara asetilenden türetilmiş özel adlandırma diyoruz arkadaşlar.